Tekrar etmenin püf noktaları neler, nasıl tekrar ederiz gibi gibi birçok soruya bu videoda cevap vereceğim. Bu tekniği bütün dillerde kullanabilirsiniz. Ben kendim hem Almanca hem İngilizce'de kullanıyorum. Hello everyone and herzlich willkommen auf meinem YouTube kanal. Dostlarım, bugünkü videomuzda dil öğrenirken tekrar etmenin önemini anlatacağım. Tekrar etme neden önemli? Neden tekrar etmeliyiz? Tekrar etmenin püf noktaları neler? Nasıl tekrar ederiz gibi gibi birçok soruya bu videoda cevap vereceğim. Bu tekniği bütün dillerde kullanabilirsiniz. Ben kendim hem Almanca hem İngilizce'de kullanıyorum. Bir de hatırlarsanız diğer videolarımda, bayağı eski videolarımda bunlar, Korece öğrenmeye başlamıştım. Korece'de bu tekniği nasıl kullanıyorum? Bundan bahsedeceğim, bunu anlatacağım. Bazılarının soruyor, tekrar yaparken deftere mi yazacağız, bilgisayardan olur mu, telefondan olur mu? Bu gibi sorulara da cevap vereceğiz. Also los geht's Leute, daha fazla zaman kaybetmeyelim. Dostlarım, videomuza başlamadan önce bir duyurumuz var. Instagram adresimiz burada, Ülgen Doğan bir. Buradan bizi takip edebilirsiniz. Instagram'da sadece yurt dışı içeriklerini değil, dil öğrenme olsun, yurt dışına nasıl çıkılır, vize tipleri, vize tüyoları, yurt dışı yaşamımızdan içerikler, paylaşımlar, günlük hayat hikayeleri vesaire şu bu, hepsi Instagram'da mevcut. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Genelde bu YouTube'a yükleyeceğimiz şeylerin önceden haberini oradan alabilirsiniz. O yüzden Instagram önemli. Ayrıca Instagram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Instagram'dan bir soru yöneltebilirsiniz veya YouTube'dan da bize yine sorunuzu yöneltebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle tekrar etmenin önemini şöyle başlayalım. Biz her videomuzda diyoruz ya, kitap okuyun, hikaye okuyun. Bunu ChatGPT'den alabilirsiniz, internetten alabilirsiniz veya kendiniz bile yazıp bunu okuyabilirsiniz. Her zaman bunu söylüyoruz. Ardından ne diyoruz? Podcast dinle abi. Bunları dinlediğin sürece, bunları okuduğun sürece beynin eş zamanlı olarak hem bu kelimeleri görüyor, hem bu kelimeleri duyuyor. Bir de sen üstüne konuşursan, o an konuşarak sesli okursan ne ala ne güzel. Bunları yaptığında beynin bu dört yeteneği de bir anda beynin içine aldığı için, hafızasına aldığı için, beyin kortekslerinde tuttuğu için sen bunu tekrar ettiğin zaman beynin bunu daha çabuk hatırlayabiliyor. Ama bu tekrar etme şöyle değil. Bin kelime ezberleyeyim, bin kelimeyi ezberlersem beynim bunu kaydedecek. Üç gün sonra bin kelimeyi bir daha okuyayım veya bin kelimeyi bir daha listeleyeyim, bir daha yazayım. Farklı kelimeler, farklı cümleler içinde kullanayım. Böyle bir şey değil. Bizim yöntemimiz şu. Bir hikaye yazdırıyoruz ChatGPT'ye. Hikaye burada ve hikaye nasıl yazılır bilmiyorsanız onu da sağ üstteki videodan izleyebilirsiniz. ChatGPT'den ücretsiz hikaye, dil okuma kaynağı bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Aldık diyelim. Bu hikayeyi bir defa okuduk diyelim ve yüzde doksanını anladık. Kalan yüzde onunu anlamamamızın nedeni belki bir kelimeyi ilk defa görüyoruzdur. Anlamını bilsek dahi tam o anda net anlamını, net cümle içerisindeki anlamı çıkartamayabiliriz. Arı bastı.
Tam anlamı çıkartamayabiliriz. Bu çok normal. Bundan dolayı bir kere okuduk, yüzde doksan bu hikayeye verdik. Bu hikayeleri de Notion uygulamasına kaydediyoruz. Oradan hızlıca telefondan da bilgisayardan da ulaşabilirsiniz. Başka bir deyişle iki saat tekrardan bu hikayeleri kendi elinizle deftere yazmanıza falan gerek yok. Bunlar boş iş. Bunlar sizin dil eğitiminizde, dil öğrenim sürecinizde sizi hep geriye götürür, asla ileriye götürmez. Bu hikayeyi okuduk abi. Ardından kendimize bir periyot belirleyelim. Diyelim ki üç gün, yedi gün, on iki gün, on beş gün aralıklarla ben bu hikayeyi tekrar okuyacağım. Aralık belirlemeniz çok önemli. Üçer üçer verebilirsiniz, dörder dörder. Benim yaptığım haftalık. Ben diyorum bu hikayeyi bir hafta sonra bir daha okuyacağım. Buradaki önem şurada başlıyor. Şimdi hikayeyi okuduk diyelim. Hikayenin de yüzde doksanını anladık. Bu da çok güzel. Hikayeyi okuduğumuz yerde beynimiz hedef dilde bir şeyler canlandırmaya başlıyor. Neden? Çünkü yabancı dilde yeni bir şeyler öğreniyorsun, yeni kelimeler. Beynin daha hızlı bunu canlandırabiliyor ve hafızasında gerçekten bunu daha hızlı tutuyor. Kelime ezberlemeye nazaran. Mesela kelime ezberlerken beyniniz o kadar hızlı tutamaz. Bin tane ayrı kelime var. Ama bir olay örgüsü içerisinde, bir olayın içerisindeki bütün kelimeleri beyniniz emin olun daha iyi tutacaktır normal bin kelime ezberlemeye göre. Bir hafta sonra bu hikayeyi tekrar açıyorsun ve tekrar okuyorsun. Zaten beynin olay örgüsünü bildiği için olayın nasıl gerçekleştiğini, nasıl bittiğini, eğer ki iyi anladıysan bu arada bunu unutmayın, yüzde doksanı o yüzden verdim. yüzde doksanın altında anlıyorsanız çalışmaz zaten. yüzde doksan anlamanız gerekiyor en az. yüzde doksanını anladığınız için beyniniz bunun nasıl işlediğini, olayın başlangıcını, karakterlerini, bitişini, gelişmesini vesaire her şeyini hafızasında tutabiliyor. Bir hafta sonra okuduğunda şunu fark edeceksin. Aa, ben bunu evet okumuştum. Şimdi okuduğumda da bunları hatırlıyorum. Bak diyorsun, örnek veriyorum, hikayede bu kıza bu oldu, bu çocuğa bu oldu. Araba sürdü, arabayı park etti, parkta yürüdü, gezinti yaptı vesaire. Olay örgüsü beyninin içerisinde kaldığı için bundan dolayı ikinci okuduğunda, tekrarını yaptığında çok daha hızlı bir şekilde bunu fark edebiliyorsun. Çok daha hızlı bir şekilde o hikayenin anlamını daha hızlı çözüyorsun. İkinci okuduğunda ise daha çok anlamış oluyorsun. Çünkü zaten bildiğin bir şeyi sen bir daha okuyorsun. Ama bunu kelime ezberinden yine örneklemesini yapayım. Bin kelimeyi dostlarım hiçbir anlamı olmadan. Çünkü kelimenin Türkçe anlamına bakıyorsun sadece ama nerede kullanıldığını bilmiyorsun. Hangi olay örgülerinde kullanıldığını bilmiyorsun. Hangi akış şemasında geçebilir bunu bilmiyorsun. Mesela bir kelimeden örnek vereyim. Fall, der Fall. Bu arkadaşlar her yerde kullanılabiliyor. O anki durumun nasıl? Bir olay hakkında olabilir, bir suçüstü mali olabilir, bir görev olabilir. Farklı farklı yerlerde kullanılıyor. Ama sen bunu sadece bunun Türkçe karşılığına bakarsan hiçbir şey anlamazsın. Onun için okuma yöntemi çok çok önemli. Okuma yöntemi videomuzu zaten yine sağ üstte, onu da mutlaka izleyin. Onları izlemeden bu video size pek anlamlı gelmeyebilir. Onları da izlemeniz önemli bu yüzden. Extensive okuma yaptığımızda beynimiz Anlamlı girdi almaya başladığı sürece dil gelişimimiz devam ediyor. Dil gelişimimiz oluyor. Ama eğer ki beyniniz ekstensif bir okuma almıyorsa, okuduğunuz bir şeyin yüzde doksanını anlamıyorsanız maalesef gelişmiyor beyniniz. Bundan dolayı hikayeyi bir kere okuduk, bayağı bir anladık, yüzde doksanını anladık. Bir hafta sonra bir daha okuyoruz. Ha diyoruz ben bunu zaten okumuştum, olay örgüsünü daha iyi biliyorum. İkinci okuduğunda o aradaki üç beş kelimeler, ince kelimeleri bu sefer fark etmeye başlıyorsun. Aa bak diyorsun, ben geçen sefer bu kelimeyi görmemiştim. Bu emin olun bana binlerce kez oldu. Her tekrar yaptığımda, her bir hikayeyi tekrar izlediğimde, tekrar okuduğumda, dinlediğimde olsun. Ha diyorum bak ben bu olayı biliyorum, hatırlıyorum. Beynim bunu iyi anladı ve şimdi o aradaki ince kelimeleri, örnek veriyorum edatları vesaire daha iyi ayıkabiliyorum, daha iyi anlayabiliyorum. Nedeni ise yine tekrarlıyorum, olay örgüsünü ben biliyorum. Peki bir sonraki tekrarda ne oluyor? Artık ikinci tekrarda şu oluyor. Bir öncekinde yüzde doksan anlamıştık yani. Artık bunda bu yüzde doksan beşlere çıkabiliyor. Ben zaten kendi Notion uygulamamda bunları koyuyorum. Bakın tekrar aralıklarını, oraya not falan da düşmüşüm. İlk okuduğumda ne kadardı, ikinci okuduğumda ne kadardı. Bunların hepsini not şeklinde yazdım zaten. Ben bunları kendim daha sonrasında bakayım diye yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. En azından gelişiminizi kendi gözünüzle görürsünüz. Kendi gözünüzle test etmiş olursunuz. Üçüncü tekrara gelelim. Mesela bu hikayeyi bu sefer dedim ki iki hafta sonra okuyacağım. Hemen bir hafta sonra okursam çok bir etkisi olmaz. Arayı bu sefer iki hafta attım. İki hafta sonra okuduğumda şu oluyor. Abi ben bu kelimenin ana temasını biliyorum. İnce kelimelerini biliyorum. İnce kelimelerinde nerede ne kullanılmış bunu çok iyi kavradım. Bu hikayeyi artık sen daha okumaya başlarken olay örgüsünü bildiğin için beyninde şu gerçekleşiyor. Kelimeler otomatik sana gelmeye başlıyor. Sen zaten hikayeyi çoktan iki kere okumuşsun. Sonuncu okuduğunda ise kelimelerin artık sen daha düşünmeden aklına geliyor. Bu da neye sebep oluyor? Sen yarın bir gün ona benzer bir hikayenin durumuna düşersen, örnek veriyorum marketle ilgili bir hikaye okudun. Markete gittiğinde sen o hikayeden bir şeyler hatırlayabilirsin. Markette meyve, salata, rafta, reyonda yiyecek, öteberi vesaire gördüğün zaman ha diyorsun ben bunu zaten hikayeden biliyorum. Beynin otomatik o kelimeleri sana getiriyor. Ve böylelikle sen eğer ki markette bir diyalog haline girersen de beynin zaten o hikayeyi daha önce okuduğu için karşındaki kişiyle diyalog kurman çok çok basitleşecek. Emin ol bunu çünkü ben kendim yaşadım. Hem İngilizce'de hem Almanca'da. Evet dostlar, tekrar etmenin önemi işte bu kadar fazla. Her videomda o yüzden diyorum, elinizden geldiğince tekrar edin. Tekrar etmesi çok çok önemli.
üç haftalık tekrar süreleri oluştur, beş haftalık aralık bırak, on haftalık bırak veya yeri geldiğinde aynı hikayeyi git üç ay sonra bile oku. Ama yeter ki oku, aynı hikayeyi tekrar et. Bundan dolayı dilin ekstra ekstra gelişecektir. Bu konuda birebir size kaynağı ben verebiliyorum. Çünkü kendi üstümde denedim. Çünkü eski videolarımızda da zaten bunların hepsini paylaştık dostlarım. Hepiniz oradan gidip izleyebilirsiniz. Sağ üstteki bağlantı linklerine bunları zaten koyuyorum. Veya direkt kanalın içine girerek de diğer dil içeriklerimizi de izleyebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dil öğreniminde sorun yaşıyorsanız, dil öğrenirken takıldığınız yer varsa A ikiden B bire geçerken veya B birden B ikiye geçerken sorun mu yaşıyorsun? Takıldım, bir türlü ilerlemiyor mu? İşte o zaman bize yazabilirsin. w w w nokta kodilim nokta com adresine girerek bize ulaşıp dil koçluğu alabilirsin. Dil koçluğunda tamamen sana özel program, sana özel hazırlanmış içeriklerle senin dil gelişimini en iyi şekilde beraber yönetiyoruz. Senin dil gelişimini en iyi şekilde ilerletiyoruz. Bununla ilgili tüm detayları da yine web sitemizden bulabilirsiniz. Web sitemizin bağlantısını da yine yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak dil koçluğu nedir daha detaylı oradan da öğrenebilirsiniz. Süreç nasıl işliyor hepsi orada tek tek yazılı durumda. Yine ona özelde sırf videomuzda kanalımızda mevcut. Onu da izlemek isterseniz yine sağ üstte bağlantı veriyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye tam gaz devam dostlarım.